Yeni bir videodan herkese merhaba. Reprezant Bey kanalına hoş geldiniz. Yine bir rakip analizi videosu için birlikteyiz. Bu hafta Metin'le iş dolayısıyla denk gelemeyeceğimiz için Alanyaspor rakip analizini ben yapacağım. Metin'e de buradan selamlarımı iletiyorum. Eminim o da bu videoyu izleyecektir. Daha sonrasında yorumlarıyla birlikte de bize katkı sağlayacağını düşünüyorum. Analize geçmeden önce birkaç hatırlatma yapmak istiyorum. Hatta birkaç bir şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz haftalık olarak Metin'le rakiplerimizi analiz ediyoruz. Onun haricinde deplasmanda oynadığımız maçlardan hemen 15 dakika sonra da YouTube'da canlı yayın üzerinden sıcağı sıcağına maçı konuşma fırsatı yakalıyoruz. Bu hafta da pazar günü Alanyaspor maçının hemen arkasından yaklaşık bir 15 dakika sonra canlı yayında olacağız. Alanyaspor maçını konuşacağız, takımımızı konuşacağız. Sizleri de şimdiden o canlı yayına davet ediyorum. Pazar günü maç sonrasında görüşelim. Ayrıca teşekkür etmek istediğim bir konu daha var. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta milli araydı ve bu milli arada maçımız olmadığı için bu 8 hafta boyunca Göztepe'mizin göstermiş olduğu performansı rakamlar üzerinden, veriler üzerinden hep birlikte analiz etme fırsatı yakaladık. Canlı yayın üzerinden yaptık bunu. Anlık olarak 100-115 izleyiciye, daha sonrasında da yaklaşık 1600-1700 izlenmelere ulaştı. Bu benim için gerçekten mutluluk verici. Sizlerle birlikte canlı yayında akışta bunları yapıyor olmak da ayrıca keyifli oluyor. Katılan, daha sonrasında videoyu izleyen herkese de buradan bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Canlı yayınların zaten duyurularını da biliyorsunuz hem Instagram adresimden hem de Twitter üzerinden yapıyorum. Oradan da eğer sizin için de saatlere uygun olursa canlı yayına beklediğimi şimdiden söylemek isterim. Bununla da kalmadık. Canlı yayın serimize bir de Futbol Menajer kısmını ekledik. Önümüzdeki günlerde Futbol Menajer 2026 çıkacak ama biz Futbol Menajer 2024'te Göztepe'mizi Avrupa Kupalarına taşımak için bir canlı yayın yaptık. Bu canlı yayında ilk 12 maçta sadece bir mağlubiyet aldık ve 11 maçlık bir namağlup seri yakaladık. Ligde de 4. sıradayız. Bu hafta çarşamba ya da perşembe akşamı duyurusunu yapacağım. Göztepe'yi Avrupa'ya taşımak için canlı yayında yine Futbol Menajer oynayacağız. Müsaitliğiniz olursa o canlı yayına da beklerim. Çok eğlenceli oluyor. Sizlerin de bildiği birçok oyuncu var. Onları transfer etmeye çalışıyoruz. Ekstra ben kendi taktik bilgimi orada yansıtmaya çalışıyorum. Şu an için iyi gidiyoruz. Önümüzde 3 önemli maç olacak. Arda arda Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray maçlarına çıkacağız. Eğer müsait olursanız da Futbol Menajer canlı yayınına da beklerim. Sonuç olarak aslında bu canlı yayınlara katıldığınız, kanala gösterdiğiniz ilgi, alaka için hepinize bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Çünkü benim bu yola çıkarkenki amacım şuydu. Biz büyürken Göztepe ile ilgili <laughs> verilere, izleyeceğimiz videolara ulaşmamız çok zordu. Sadece bunları Göz Göz TV üzerinden ya da forumlardaki fotoğraflar aracılığıyla yapıyorduk. Ben bu yola çıkarken kendi kendime şunu dedim. Beni seversiniz, sevmezsiniz, videolarımı beğenirsiniz, beğenmezsiniz ama herhangi biri YouTube'a Göztepe yazdığında arama butonunda izleyebileceği, Göztepe ile ilgili haber alabileceği bir kanal olmasını istediğim için bu işe başladım.
Sizler sayesinde de gerçekten iyi bir şekilde ilerliyoruz. Adım adım ilerliyoruz. Çok büyük adımlar atmıyoruz ama küçük adımlarla sağlam bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Sizler sayesinde bugünlere kadar getirebildik. O yüzden bir kez daha sizlere teşekkür etmek isterim. Yavaştan da Alanyaspor'un panoraması ile birlikte de videomuza giriş yapalım. Rakibimiz Alanyaspor. Aslında birçok videoda ya da Twitter'da bununla ilgili yazılar yazdım. Bu sezon Göztepe'mizin ligde karşılaşacağı güçlü takımlardan bir tanesinin Alanyaspor olduğunu düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi Konyaspor'du. O maçtan beraberlikle ayrıldık. Şimdi de Alanyaspor deplasmanına gideceğiz. Onlar da lige iyi bir giriş yaptı. Bizim oyun sistemimize benzer bir oyun yapısıyla devam ediyorlar. Zaten analiz kısmında da derinlemesine dokunmaya çalışacağız. Benzer birçok noktamız var. Açıkçası bu maçla ilgili beni heyecanlandıran kısım bu taktik savaşlarını kim kazanacak? Çünkü iki topu istemeyen rakip karşı karşıya gelecek. İki geçiş hücumu seven takım karşı karşıya gelecek. Gerçekten de taktik açısından izlemesi oldukça keyifli bir maç olacak. Rakibimize bakalım. Alanyaspor'un teknik direktörü Joao Pereira. Eski Trabzonspor'un sağ beki, bir dönemde Sporting Lisbon'da teknik direktörlük yaptı. Ruben Amorim'in Manchester United'a geçişinden sonra koltuğu o devralmıştı ama istediği gibi götüremediği için Sporting'de daha sonra yolları ayrıldı. Ve geçtiğimiz sezonun devre arasından sonra da Alanyaspor'la bir anlaşma imzaladı. Bu sezon o da iyi bir şekilde girdiler. Oyun sistemlerini değiştirdiler. Kadrolarına Ümit Akdağ'ın katılmasıyla birlikte kiradan döndü Toulouse'tan. Beşli bir oyun yapısına geçtiler. Bize benzer bir formasyonda oynuyorlar. Genelde 4-3-4-3 gibi oynuyorlar aslında. Yani 3 stoperi, 2 kanat beki, 2 merkez orta sahası ve üçlü bir forvet hattı var kanatlardan oluşan. İlginç bir takım. Beşiktaş'a karşı galip geldiler. Galatasaray'la çok ciddi bir sınav verdiler. Benim beğenimi kazanan takımlardan bir tanesi. Umarım Göztepe'miz bu deplasmandan puan ve puanlarla döner. Geçtiğimiz sezondan baktığımızda Sergio Cordova takımın en önemli oyuncularından bir tanesiydi ve Cordova'yı Young Boys'a sattılar. Onun yerine de Şanlıurfaspor'da geçtiğimiz sezon parlayan Ogundu'yu getirdiler. Ogundu'nun yanı sıra Adana Demirspor'da da birçok Göztepe'linin istediği, keşke bizim takımımızda olsun dediği Maestro'yu transfer ettiler. Yani Süper Lig'de ve alt liglerde parlamış oyuncuları Alanyaspor bu transfer döneminde iyi taradı. Ogundu bunlardan bir tanesiydi. Maestro bunlardan bir tanesiydi. Bir diğeri de aslında ilk 11'in değişilmez isimlerinden bir tanesi olan İbrahim Kaya. Bandırma Spor'dan aldılar. Yine alt lig taramasından bir oyuncu daha getirdiler. Ve direkt ilk 11'e monte ettiler ve birçok maçta da fark yaratan oyunculardan bir tanesi oldu. Cordova'yı Young Boys'a verdikten sonra da yine Young Boys'tan forvet hattına Elia'yı transfer ettiler. Aslında baktığımızda Alanyaspor Ogundu'yu Şanlıurfa'dan getirirken arkasından Elia ile birlikte iki forvet transferi yapmıştı. Aslında yeterli mi olur mu diye düşünürken de 3. forvet transferi de Augsburg'dan Meunier ile geldi. Yani üçlü bir ileri hatla oynayan bir takım için çok fazla forvet transferi. Çünkü kanatlarda oynayabilecek ekstra farklı oyuncuları da var ama merkez forvet noktasında Elia, arkasından Meunier ve Ogundu ile birlikte 3 forvet yaptılar.
Bununla da kalmadılar. Dördüncü forvetleri de yerli bir forvet olsun derken Güven Yalçın'ı transfer ettiler. Yine Beşiktaş'tan bildiğimiz, Karagümrük'ten bildiğimiz bir oyuncu. İleri hattın 3 tarafında da birlikte oynayabilen bir oyuncu. Orta saha noktasında bir Galatasaray efsanesi olan George Hagi'nin oğlu Ianis Hagi'yi getirdiler. Sağ kanat bölgesine kanat bekte oynayabilen bizde adaşı olan Ruan'ı transfer ettiler. Stoper bölgesine de yine Gaziantep'ten tanıdığımız Hugo Viana'yı transfer ettiler. Transfer döneminde yine gurbetçi oyuncuları da kadroya getirdiler ama henüz forma şansı bulamadı birçok oyuncu. Baktığımızda Alanyaspor'da yine transfer dönemini hareketli geçiren takımlardan bir tanesi. Bu takımın birazcık taktiksel kısmına geçelim. Alanyaspor nasıl sahaya çıkıyor diyecek olursak 3-4-3 gibi bir formasyonla sahaya çıkıyorlar. Joao Pereira üçlü formasyonu iyi temsil eden hocalardan bir tanesi. Zaten ligde de Göztepe ve Alanyaspor dışında, maç özeli dışında direkt ana formasyon olarak üçlüyü tercih eden çok fazla hoca yok. Kalelerinde tanıdığımız Süper Lig'in gediklerinden Ertuğrul Taşkıran var. Stoper hattında sağda Lima, ortada Aliti, sol tarafta da eski Göztepe'li Ümit Akdağ oynuyor. Sol kanat beklerinde Yusuf var. Sağ tarafta ise geçtiğimiz maçta Ruan görev almıştı ama ben Hadergjonaj'ın bu maçta olmasını bekliyorum. Merkezde iki orta saha olarak Maestro, yanında Makuta. İleri hatta ise Santrafor'da normalde Ogundu'yu bekleyecektir birçok kişi ama ben biraz daha Göztepe'nin o savunma hattının fizikselliğinden dolayı Meunier'yi tercih edeceğini düşünüyorum. Sağ tarafta İbrahim Kaya, sol tarafta da Uiho'yu tercih edeceğini düşünüyorum. Çünkü Uiho da birazcık fizikselliğe yatkın bir oyuncu. Alanyaspor tarafında beklediğim ilk 11 bu şekilde. Göztepe tarafında ise yine kadroda ufak tefek değişiklikler olacaktır. Hem çünkü cezalı oyuncularımız var, hem sakatlık konusunda soru işareti olan oyuncular var. Kalede Lis, defans hattı değişmeyecektir büyük ihtimalle. Godoy, Heliton, Bokele. Sağ kanat bekte Arda Okan, solda Çerni. Merkez orta saha noktasında Deniz zaten şu an sarı kart cezalısı, onun yerine Miroshi'yi bekliyorum. Yanında Radney. Forvet arkasında Efkan'ı bekliyorum. Çünkü Olaitan'ın da birazcık soru işareti var. Sakatlığı dolayısıyla milli takıma gitmemesini, Alanyaspor maçına yetişmesini bekliyorduk. Ama şu anda Benin'le birlikte milli takım kampında ve bunun dönüşünde rehabilitasyonu tamamlanmış olacak mı? Alanyaspor maçına hazırlıklara yetişecek mi noktasında soru işareti var. Ama takım fotoğraflarına baktığımızda Efkan zaten şu anda takımla birlikte idmanda. Hoca da bu noktada tercihini Efkan'dan yana kullanacaktır diye düşünüyorum. İleri ikili değişmeyecektir. Juan ve Janderson. Sabra'nın bir sakatlığı oldu milli arada. Onun nasıl döneceğini bilmiyoruz. Açıkçası birazdan söyleyeceğim zaten ama koparabiliyorsak erken koparmamız gereken bir maç olacak. Çünkü kenardan alabileceğimiz destek sayısı sınırlı.
Birazcık Alanyaspor'un oyun formatına bakalım. Pres şemasıyla birlikte bakalım. Pres'te ön alan baskısını aslında seven takımlardan bir tanesi. Öndeki üçlüyle birlikte üçlü bir baskı yapabiliyor. Onun haricinde bu üçlüyü değiştirip önde iki oyuncuyu bırakabiliyor. Forvet karakterli Uiho ve Monye'yi önde baskı yaparken arkada da Makuta, Maestro ve İbrahim'den oluşan bir üçlü hat görebiliriz ve arkasında da beşli bir savunma hattı. Yani ön alan baskısı Göztepe'ye karşı çok çalışmayacaktır. Çünkü biz bu alanı sahiplenmediğimiz için o yüzden bu baskı şeması çok olmayacaktır ve onları sahada bizi karşılarken 5-4-1 şeklinde görme ihtimalimiz daha yüksek. Yani önde Meunier'yi bırakarak ikinci bölgeden itibaren böyle bir baskı, arkasında da yine dörtlü bir hat, kanatlaşan bir Uiho, kanatlaşan bir İbrahim Kaya, merkezde de Makuta ve Maestro olarak görebiliriz. Yine beşli hattı da geriye doğru çekeceklerdir. Bizim hava topunu nereye vuracağımız biraz daha burada kritik. Çünkü her iki takıma da baktığımızda topla oynamayı çok sevmeyen iki takım. Göztepe bunu kendi yarı sahasından uzun vurarak yapıyor. Alanyaspor da bunu ya ön alan baskısıyla ya da iyi bir blok savunması yaparak geçiş hücumlarıyla birlikte rakiplerini vurmaya çalışıyor. Zaten bugün X'te de bir gönderi paylaştım. Bu gönderide de Alanyaspor'un gollerinin %50'sini duran toptan bulduğunu ve %10'u da kontra ataklardan yani geçiş hücumlardan bulduğunu da belirtmiştim. Bu noktada hava toplarına oldukça dikkat etmemiz gereken bir maç olacak. Özellikle Yusuf'un soldan kestiği ortalarda oldukça tehlike yaratabiliyorlar. Hücumlarının neredeyse %38'i sol kanatlarından gelişiyor. Bu hani hücum planına da geçmişken birazcık oyun şemasıyla birlikte bahsedelim. Üçlü hattı tamamıyla oyun kurarken Ertuğrul'dan top çıkacağında üçlü hattı geniş bir şekilde yayıp daha sonrasında topu Aliti ile ya da Lima ile birlikte ilk çıkışını yapıyorlar. Ama hedefleri hep sol taraftan oyunu kurmak. Yani Ümit'in ayak tekniği iyi olduğu için Ümit Akdağ üstünden oyunu kurarak daha sonrasında Yusuf'a doğru bir geçiş yapmak istiyorlar ama bu geçişi ilk topla birlikte değil, ikinci topla birlikte genelde yapmak istiyorlar. Genelde Alanya tarafında topu ilk olarak almaya gelen oyuncu, yani Ümit topla buluştuktan sonra orta sahalardan hemen top almaya gelen oradaki oyuncu Makuta. Makuta'nın ayakları Maestro'ya göre biraz daha iyi. O yüzden Makuta ile birlikte oyun kurmaya çalışıyorlar. Ve Makuta topu alırsa sırtını döndüğü andan itibaren yanda dribling'e kalkmayı hazır bekleyen bir Maestro var. Topla birlikte dikine iyi gidebilen, topla birlikte iyi kat edebilen bir oyuncu. Sol tarafta da aslında hücumu genişletmek için de bekleyen bir Yusuf var. Bu noktada bu iki oyuncuya dikkat etmemiz lazım. Alanyaspor hücumlarını sağ kanatta finalize etmeye çalışan, sol tarafta olgunlaştırmaya çalışan bir takım. O yüzden Maestro ile topu buluşturduklarında Maestro dikine bir katla birlikte daha sonrasında oyunu sol tarafa çevirebiliyor. Ya da Makuta önü blok savunmasıyla karşılaştığı anda kanatta ikili oyunlara gitmeye çalışabiliyor. Yani ilk etapta Göztepe'nin çok şiddetli bir ön alan baskısı bence yapması boşuna olabilir. Çünkü geride üçlü bir savunma olacak. Yaptığımız iki kişiyle birlikte baskıda sayısal üstünlüğü zaten Alanyaspor alacak. Üçlü bir savunmaya çok şiddetli bir baskı yapmak boşu boşuna hem Juan'ı hem de Janderson'u yormak olacaktır.
Biz biraz daha baskı şemamızı Makuta ve Maestro üstünde kurabilirsek, yani o Janderson, onun haricinde Juan ya da arkasındaki oynayacak Efkan'la birlikte biraz daha ikinci bölgede karşılayarak bu sezon iyi yaptığımız blok savunmasıyla birlikte başlamamız lazım. Çünkü hem Alanyaspor hem Göztepe, az önce de söyledim, toplu oynamayı çok sevmeyen bir takım. Alanyaspor gerektiği dakikalarda aslında iyi şeyler yapabildiğini gösterdi ama bunu maçın geneline yayamıyorlar. Yani özellikle bir Galatasaray maçları var. Galatasaray maçlarında belli bir dakika aralığında topla gerçekten iyi şeyler yaptılar ama bunu maçın tamamına yayma noktasında problem yaşıyorlar. Ki keza bunu Gençler Birliği maçında da gördüm. Gençler Birliği maçını izlediğimde hem Gençler Birliği hem de Alanyaspor topu bırakmaya çalıştı. Ve ortada gerçekten çok kaotik bir durum ortaya çıkıyor. Tamamıyla fizikselliğe dayalı bir maça dönüşüyor. O yüzden biz de maçı fizikselliğe dayalı kısma getirmemiz lazım. Çünkü işin içerisinde birazcık teknik kapasite girerse Alanyaspor şu anki ilk 11 ile birlikte teknik kapasitede bize üstün gelebilir. O yüzden daha fiziksele çekmemiz lazım. Buraları değerlendirmek lazım. Oyunu biraz daha merkezde tutmak lazım. Çünkü biz genelde rakibimizi kanatlara yönlendiriyoruz ama bu takımın en etkili olduğu yerler kanatları. Özellikle Arda Okan'ın ve yanında oynayacak Goday'nin ve o tarafta oynayacak aslında oyuncu Radney olabilir. Miroshi sol ayakta olduğu için onu sol tarafta konumlandırıp sağ tarafı Radney'e bırakabilir hoca. Yani Radney, Arda ve Godoy üçlüsünün özellikle dikkat etmesi lazım. Çünkü orada oynayan Uiho yarım alanlara yerleşecektir. Yusuf oradan genişliği verecektir ve topla birlikte Makuta gelmeye çalışacaktır. Bizim direkt savunma arkamızı hedefleyen koşular oldukça fazla olabilir. Bu alanlara dikkat etmek lazım. İçeri açılan ortalarda da genelde arka direkte İbrahim'le buluşturmaya çalışıyorlar. İbrahim gerçekten fiziksel bir oyuncu, eforlu bir oyuncu. Sonlandırma noktasında da şu an için iyi bir görüntü de verdi. Bu kombinasyonlara biraz dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Peki maç içerisinde Göztepe'nin topa sahip olmasını gerektiği anlar olursa buralarda nelere dikkat etmek lazım? Çünkü Alanyaspor o dediğim topa sahip olma oyununu maçın geneline yaymazsa ve topu bir şekilde Göztepe'ye verirse o noktada işte şunlara dikkat etmek lazım. Geride 5-4-1 şeklinde dizilen ve savunma ile orta saha arasındaki o blokların arasındaki genişliği iyi ayarlayan bir takım Alanya. Bu blok hücumlarına karşı dikkatli olmak lazım. Oyunu biraz daha kenarlara götürmek bizim için daha iyi olabilir başlangıç noktasında. Yani orta saha çizgisinin etrafında karşı taraf dörtlüyken o dörtlü etrafında 2'ye 1'lerle ilk bloğu kırmaya çalışabiliriz. Çünkü orta sahadaki o kenar taraflarındaki ikili oyunu kırabilmek için 2'ye 1'ler çok kritik. Yani bu 2'ye 1'leri yapamazsanız eğer kanat bölgesinde zaten sizi eritip gidebilirler. Ya da merkezden oyun kuracaksak Makuta ve Maestro ikilisi çok dinamik, çok eforlu iki oyuncu. Onları oradan yıpratmak, oradan geçmek biraz zor olabilir. O yüzden kanattaki varyasyonlar bizim için kıymetli olacak. Topu şişireceğimiz noktada ise nereye şişirmemiz gerekiyor? Aslında takımın kaptanları, merkez stoperleri Aliti'nin üstüne şişirmek daha mantıklı. Özellikle Gençler Birliği maçında Mbaye Niang Aliti'ye çok zor anlar yaşattı. Şöyle boy ve fizik avantajını hemen aldığı için Niang Birçok topu indirme noktasında Aliti'yi çok zorladı. Onu foul yapmaya zorladı ve rakibe çok fazla duran top şansı verdiler. Bizde de bu noktada Janderson'la Aliti'yi eşleştirebilirsek geriden vurduğumuz uzun toplarda onların Aliti'sine karşı üstünlüğü sağlayabiliriz ve geriye top indirme ya da foul kazanma noktasında avantajımıza olabilir diye düşünüyorum. Ya gerçekten Alanyaspor'un oyun yapısı yani bu noktalarda bize çok benzer ama geçiş hücumlarında bizden çok daha iyiler. Özellikle kanat bölgelerinden çok hızlı topla birlikte çıkabiliyorlar. Ruan oynadığında Hadergjonaj değil de Ruan oynarsa mesela topla birlikte dikine hızlı gidebilen bir oyuncu. Yusuf aynı şekilde topla birlikte çok hızlı çıkabilen bir oyuncu. Topu zaten belli bir noktaya getirdikten sonra alıp devam edebilecek hem İbrahim hem de Uiho olacak. Yani geçişlerde kanatlarda 2 topla 3 topla birlikte kalemize inmeye çalışan bir Alanya görebiliriz. Bu noktalarda dikkat etmek lazım. Geçiş hücumlarına çok dikkat etmek lazım. Ki Maestro da kanat oyuncularından çok aşağı kalır bir geçiş oyuncusu değil. Galatasaray maçındaki geçişini herkes görmüştür. Bu da bir örnektir. Bunu çok rahat yapabilen bir oyuncu. Topla birlikte boşluğu bulduğu anda merkezden çok rahat bir şekilde gidebilen bir oyuncu. Yani her alanda bizim o blok savunmasını, bugüne kadar yaptığımız blok savunmasını çok iyi şekilde yapmamız lazım. Boşluk vermediğimiz zaman, alan paylaşımını iyi yaptığımız zaman, adam paylaşımlarını iyi yaptığımız zaman Alanyaspor bir yerden sonra zorlanacaktır ve hata yapabilir. Yani sabırla beklemek bu maçın bence kilit noktası olabilir. Yani ben bir kelime söyle deseniz ben sabır derim. Bu maçta sabredeceğiz. Belki içimiz sıkılacak. Çok fazla üstümüze gelecekler. Ama sabırla birlikte yakalayabileceğimiz fırsatlarla rakip kaleye doğru gidebiliriz. Yani teknik taktik açıdan benim gördüklerim bu şekilde. Söyleyebileceklerim de bu şekilde. Umarım bu maçtan iyi bir skorla dönebiliriz. Konyaspor maçında olduğu gibi dediğim gibi çekindiğim bir maç. Çünkü ortada ne olacağının bir garantisi yok. Yani her iki takımın da ortaya benzer bir oyun koyması maçı tamamıyla kısır noktaya da götürebilir. Bu maçlarda yenemiyorsanız yenilmemek altın kural olmalı. Tabii ki de gönlümüz 3 puandan yana. Ama baktık yenemiyoruz. Yenilmemekte de çok kritik olacaktır. Çünkü bu tarz maçlardan alacağınız puanlar ligin sonuna geldiğinizde artı puan olarak hanenize yazacaktır. Umarım kazasız belasız sakatlıksız bir maç olur. Çünkü bir sonraki maçta da İstanbul'da Galatasaray deplasmanına gideceğiz. Eksiklerimiz büyük bir ihtimalle o maçta dönecektir. Bu maçı da bu şekilde atlatabilirsek dolu dizgin yolumuza devam ederiz. Benim Alanya maçı ile ilgili söyleyebileceklerim bu kadar. Maç sonunda zaten canlı yayında YouTube'da olacağız. Eğer vaktiniz olursa maç biter bitmez 15 dakika sonra da canlı yayına sizleri bekliyor olacağım. Eğer FM yayınında izlemek isterseniz bunu Instagram'dan ve dediğim gibi Twitter'dan bildireceğim. Ya çarşamba ya da perşembe akşamı Göztepe'mizi Futbol Menajer'de Avrupa'ya götürmek için son viraja doğru gireceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve aşağıya maçla ilgili düşüncelerinizi yazmayı da lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.